Herkese merhabalar arkadaşlar. Sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Şimdi bakalım bakalım. Nasıl gideceğiz? Tamam, şimdi burada atlayalım. Kenardan arkadaşlar. Buradan da gidelim. Tamam arkadaşlar, şimdi devam, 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 devam. Şimdi nereden gitsek? Burası nere? Burası böyle bir yer ama bizi tuzaklıyorlar. Ha? Niye? Arkadaşlar şimdi yeniden başlamamıza gerek yok arkadaşlar. Buradan gidiyorum. Şimdi arkadaşlar başladım. Ya evet arkadaşlar, yine merdivenden çıkacağız. Görmüyoruz sanıyorlar ama görüyoruz biz. Tamam. Çıktık. Şimdi diğer yerden yapalım bence ama turuncu yerin kaybolmaması lazım. Çünkü orada bir dinlenme molası alacağım. Ya yine öldük arkadaşlar ya. Şimdi devam edelim. Bir daha. Şimdi gidelim bakalım. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Aynı yere dönüp gelelim. Evet arkadaşlar, buraya geldik şimdi. Diğer yerden gidelim. En iyisi. En sağlıklısı öyle. Arkadaşlar. Biraz sessiz. Şimdi arkadaşlar çıkıyoruz. Geç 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 geç. Şimdi devam edelim. Bana vuruyorlar. Vurmayın.
Ben buranın parkur sanatçısıyım. Orada aklıma çok güzel bir şey var. Oradan atlayacağım. Buradan tık tık diye. Bunlar ikide bir bize vuruyorlar ya. Buranın prosu. Buradan yavaşça yanına bakacağız. Orimo. Arkadaşlar başka bir oyuna girelim. Bilmiyorum neye girelim ya. Fikrim yok şu. Bu neymiş? Bir bakalım. Başlattık. Oyna. Çok komik arkadaşlar. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Zıplıyoruz. Zıpla. Kendisi düşüyor. Ya, güzel de orası. Buralar çok kolay. Artık öğrendik buraları. Bir daha zıplıyoruz. Kendisi düşecek. Ya arkadaşlar bu ne ya? Bu da ne işte? Değişelim bunda. Bu neymiş? Bunu sileceğim arkadaşlar. Bunu oynayalım. Bu ne ya? Ama arkadaşlar bu. Ben bunu böyle böyle yapamam ki ya. Giderim arkadaşlar. Bu ne? Bunu oynayalım. Bu daha da iyi, bu daha da iyi. Hapş. Niye bu kadar yavaş? Arkadaşlar ya. Aptal gibi oyunlar var. Ne, giraffe mı? Hemen gidiyorum. Gerçekten Minecraft gibi. Arkadaşlar çok güzel.
Mi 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 mu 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 mi. Herkes buraya yapısını yapmış. Hay, buradan noob alalım. Noob. Başka ne alalım? Tam bu kadar. E'ye bastım. Vazgeçtim. Şimdi devam ediyoruz. Birisi olmuyor bak. Şey yapmaya çalışmış. Buraya yapalım arkadaşlar. Buradan şunu alalım. Elmas. Niye iki blok? Tamam. Işık da alalım. Şimdi çantayı kapatalım. Nasıl? Tamam. Bu kadar uzunluk yeter. Çok güzel. Yeniden elmas alalım. Evet arkadaşlar, gidiyorum. Gidiyorum. Tamam, tam burası. Şunu kıralım. Bunu da kıralım arkadaşlar. Şimdi burası tam. Arkadaşlar.
Yapıyorum. Ben kendi bildiğim gibi yapacağım arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Birinci duvarı yaptık. Şurayı kıralım. Şöyle kırdık. Şurayı da kıralım hatta. Burada evden cam almamız lazım. Çünkü cam gördüm ben. Bir kişi de burada da olması lazım o zaman. Nasıl cam yok ya? Cam mecbur olacak. Niye cam yok? Niye yok acaba? Şimdi cam olmasın, biz öyle böyle kalsın. Yok şu orada bak. Blok kaldırarak kazmayalım. Böyle, böyle, böyle. Tam istediğim gibi tamam. Bir de şuradan böyle yapıp şuradan kazma ortasını kazsak. Bakın arkadaşlar, güzel bir model yapacağım. Burası bir daha bir daha kazmayı alıp buraya yapıyorum. Bakın güzel oldu arkadaşlar. Şimdi burayı da aynı şekilde yapacağım. Şimdi arkadaşlar şunun yarısını keselim, çok uzun. Neyse artık oraya kadar. Az kalmış ki, niye kesiyor? Ben deliyim herhalde ya. Şimdi arkadaşlar ben burayı videoda kapatmam lazım. Çünkü eğer çok uzun çekersem olmuyor. O yüzden şimdi tinte like atmayı, tinte.